Aracım 79 model Murat 131 T Stop. Aracı Manisa'dan yeni aldım. Tekleme şikayetiyle ilgili olarak Hakan Usta'nın yanına geldim. Kendisini YouTube'dan görmüştüm. Bakalım şimdi ne diyecek bize. Tanışalım. Hakan Usta selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi tekleme şikayetim var.
Buyur abi.
Ben de seni YouTube'dan gördüm. Onunla ilgili olarak geldim. Bir bana bakıp bir yardımcı olabilir misin?
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Kaputu açayım abi.
Bir kaptı olsun. Çalıştır abi arabayı.
Gördüğünüz gibi tekleme var araçta.
Araba nerede yapıyor?
Abi bu arabayı ben Manisa'dan yeni aldım. Alırken
Beni göster abi.
de
Bu şimdi
gösterdik, motoru sağlam dediler.
bu sağlam değil. Bunun üstüne de atılan motor 1.6 motor herhalde. Bu kendi motorun değil. Evet. Kaç model bu? 80 mi? Kaç model?
79.
Tamam, bunun üstündeki motor 1.3 olması lazım. 1.3 motor. Bu araca 1.6 motor atmışlar. Çıkma motor mu atıyorlar?
Sonradan motor.
Çıkma motor. Göstermediniz mi?
Gösterdim, motoru iyi dediler, öyle aldık abi.
Ya neyi kardeşim baksana. Görmüyorsun. Evet. Abi sekmanları bitmiş şimdi. Yağ sekmanları bitmiş. Tamam mı? Bu aşırı derecede buna yağ sekmanları bittiği için muhtemelen yukarıya yağ veriyor. Tamam, yağla pistonun üstüne karışıp atıyor. Ya bunun motor yapılması lazım hacı abi. Böyle olmaz. Tamam mı abi? Ya motoru gösteriyorsun. Neyini gösteriyorsun abi? Bir de kendi motorun ya, kendi motorun nerede abi?
Hakan abi onu o zaman motor yapalım. Hatta yaptıktan sonra tekrar bir video çekelim, paylaşalım son durumu da.
Olur ama şimdi araçlar var. Bak burada iki arabalar var. Burada da var. Onu hafta arası alır.
Tamam abi, nasıl müsaitsen, nasıl istersen.
Bizim kullanacağımız parçalardan ben kaçmıyorum. Haberin olsun. Zaten arada bir 200-300 lira var. Pistonlarda var ya. Yataklarımı yan sanayi kullanmıyorum.
Abi bu arabaya bineceğiz işte, olması gerektiği şekilde.
Pompamı. Tamam. Şimdi ben en başta sana açık söyleyeyim abi.
Eyvallah.
Ya ilk defa geliyorsun. Yani ben bunları sana söyleyeyim de ondan sonra motoru indirdikten sonra ya usta böyle oldu şöyle olmasın. Yaparım. Yaptığım motorun arkasındayım.
8 kilometreye kadar benzine kullansın. Benzinden sonra LPG'ye çevirsin. Ondan sonra bana Sivil bayramına gelirsin. Tamam mı?
Tamam abi.
Yaptığım işin arkasındayım kardeşim.
Eyvallah abi.
Ama benim parçalarımı bana, çünkü ben parça hastasıyım. Ben parça böyle dandik takmam. Bir orada kaldı, burada kaldı şey yapmıyorum yani. Benim yaptığım parçalarımın bütün vaziyette garantileri var, unutma.
Tamam abi.
Ha, bir devir daimine kadar garantisi var.
Eyvallah abi.
Elimden geleni yaparım kardeşim. Ama biz bu aracı hafta arasında alırız.
Tamam. Tamam Hakan abi.
Tamam abi. Şu arabalar var. Bu motoru bitirelim. Şunlar contalar yapmış bunlar. Şunlar da. Bir motor daha içeride var. Tamam abi.
Tamam abi.
Herkese hayırlı cumalar olsun. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz abi. Hayırlı cumalar.